Kuşunun tüyünü buldum. Anka kuşunun tüyünü buldum. Anka kuşu gelmiş parka. Anka kuşu gelmiş parka. Nerede anka kuşunun tüyü? Anka alır diye mi bıraktın? Ama bu sihirli bir tüy. Bu sihirli. Bu sihirli bir tüy. Bak şimdi. Hokus pokus. Baba bayılsın. Gördün mü İloş? Baba bayıldı. İloş da bayıldı. Hokus pokus. İloş uyansın.
Umay, Umay.
Uyan ama. Hokus pokus. İloş uyansın. <laughs> Hokus pokus. Umay uyansın.
Uyan kız.
Uyansın. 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 Hokus pokus. Baba uyansın. Ah, uyandı.
Ben de yapacağım.
Sen de yap bakalım.
9, 9. Annem bayılsın. Şimdi de bayıldı.
Güneşi de uyandır.
Sen de bayıl.
Güneşi de uyandır.
De bayıldı.
Güneşi uyandır.
Açın.
Açalım.
Bravo.
Açalım. İloş da açılmış.
Bayıl. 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 Açıl.
Açıldım.
Açıl.
Açıldım.
Açıl. Bayıl.
Açıldım.
Bayıl. Bayıldı. 9, 9. Annem bayılsın. Bayılsın.
Ah, bayıldım. Babanı bayılt, babanı.
Bayıl, bayıl.
Babanı bayılt.
Bayıl. 1, 2, 3, bayıl.
Bayıl.
1, 9, 9. 1, 2, 3.
Hah, bayıldım.
Bayıl. Bayıl.
Ah, uyandı.
Bayıl.